Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere anatomiye çalışırken dikkat etmeniz gereken püf noktalar ile ilgili e, bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, anatomi e, çok zor bir derstir. E, kesinlikle düzenli ve istikrarlı bir çalıştırma gerektirir. Bu yüzden dolayı anatomiye hazırlanırken hem ders açısından olsun hem vizeleriniz ya da finalleriniz, sınavlarınız olsun, e, anatomiye çalışırken kesinlikle ama kesinlikle çok düzenli olmanız gerekmektedir. Yani derslerinizi günü gününe takip etmeniz gerek arkadaşlar. Bir gününüzü dahi kaçırsanız o dersten çok büyük bir kayıp yaşarsınız. O yüzden dolayı benim sizlere kişisel olarak tavsiyem arkadaşlar, her gün, her dersinizin, anatomi dersinizin olduğu her gün o günün akşamına kesinlikle not çıkarın ve tekrar yapın. Bu çok ama çok önemli. Çünkü istikrarlı ve düzenli bir şekilde bir anatomi dersinde çalışmazsanız kesinlikle kaybedersiniz arkadaşlar. O yüzden dolayı benim size tavsiyem her hafta anatomi dersinizden sonra hiç hani yarın çalışırım, işte iki gün sonra çalışırım, üç gün sonra çalışırım diyerek hiç ama hiç ee, dersinizi ötelemeyin arkadaşlar. Dersinizin olduğu gün dersinizi tekrar edin. Emin olun ki çok büyük faydasının olacağını göreceksiniz. Çünkü siz dersin ertesi günü bile ben bu dersi çalışırım deseniz dahi zaten ertesi güne geçene kadar kısa süreli anlık bellek ve kısa süreli bellek dediğimiz bizim durumlar var. Bu tam olarak kısa süreli belleğinizi atamadığınız için öğrendiğiniz bilgileri anlık belleğinizde kaldığı için öğrendiklerinizin çoğunu aynı gün içerisinde kaybediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dolayı e, aynı gün içerisinde tekrar etmek çok önemli bu dersi. Bir diğer husus arkadaşlar, bu videoda size daha çok e, anatomiye giriş ve e, hareket sistemi hakkında, kemikler hakkında e, nasıl ders çalışmanız gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar, anatomiye giriş için önünüze büyük bir kağıt alın ve bu kağıdın üzerine önceki dersimden, anatomiye giriş dersinden izlemişsinizdir. Anatomik terimleri sırasıyla yazın. Ve bu yazdığınız terimleri ister bir arkadaşınız ile olsun, ister karşınızda çizdiğiniz bir insan figürü olsun, tekrar edin. Yani nasıl? Örnek veriyorum. Dexter sağ, sinister sol demek. Karşınıza arkadaşınızı alın ve deyin ki burası Dexter, burası sinister. Yani bir tarafı senin sağın, bir tarafın solun. Mesela arkadaşınızın eline bakın. Parmak uçları, parmaklar, el, kol, yani ekstremite neresidir?
periferdir. Perifer bölgemizdir. Ya da mesela örnek veriyorum arkadaşınızın merkezine, kalbine doğru bakın. Mesela buralar centralis yani merkez olan yerdir. Ama buralar ellerimiz periferalis'tir. Bunun gibi arkadaşlar öncelikle bir not çıkarın ve ondan sonrasında bu notlarınızı bir arkadaşınız üzerinde test edin. Anatomiye giriş için diyeceğim bu. Hareket sistemi için konuşacak olursak arkadaşlar biraz ezber işi. Yani bazı şeyler hani sonuç olarak diyorum, o zaman da demiştim, dil öğreniyorsunuz. Kolay bir şey değil dil öğrenmek. E bu yüzden dolayı e, zorlanmanız gayet normal. Hareket sistemine giriş ile ilgili de arkadaşlar mesela kemikleri örnek veriyorum. Ufak ufak not kağıtları vardır ya. Ufak not kağıtlarının üstüne arkadaşlar kemikleri işte mesela örnek veriyorum humerus kemiği. Kaç köşesi var? Yani kaç margosu var? Ondan sonra kaç tane oluk var içerisinden geçen? İşte örnek veriyorum sulcus nervi radialis gibi neresinden geçer? Ya da üstüne tutunan kaç kasın origosu veyahut insersiyosu var? Ya mesela örnek veriyorum e, deltoid kasının insersiyosu gibi tuberositas deltoidea dediğimiz bir yer var mesela humerus'ta deltoid kasının yapıştığı. Ondan sonra dediğim gibi mesela yine örnek veriyorum sulcus nervi radialis, radial sinirin geçtiği bir oluk var orada. Bunun gibi. Bunlar arkadaşlar ufak küçük not kağıtlarına kemiği yazın. Kemiğin içindeki oluşumları yazın ve kemiğe varsa tutunan kasları yazın. Ve bu ufak küçük kağıtları sırasıyla biriktirin. Bölüm bölüm ayırın arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Kafatası kemiklerini işliyorsunuz. Kafatasında işte hangi kemikler var? Ne bileyim, oksipital kemik var. Ondan sonra e, temporal kemik var. Parietal kemik var. Bu kemikleri sırasıyla yazın arkadaşlar. Mesela sırasıyla yazdıktan sonra içerisinde, e, dışarısında hangi oluklar var, hangi oluşumlar var? Mesela ilion nerede, pterion nerede, asterion nerede? Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hangi yapılar bunu oluşturuyor? O ufak kağıtlar üzerine mesela her kemiği yazdığınızda grup şeklinde ayırın dedim ya. Her kemiği yazdığınızda bu oluşumları da onun yanına ekleyin. Sistematik olarak çalışın. Hani ben oradan üç tane çalıştım, buradan beş tane aldım, şuradan da iki tane ekleyeyim demeyin arkadaşlar. Ee, üzülürsünüz. Yapamazsınız yani. Çok zordur. Benim size derste anlattığım gibi arkadaşlar sırasıyla çalışın. Yani dediğim gibi kafatası kemiklerine çalışacaksanız kafatası kemiğine çalışın. Sadece ona odaklanın. Ve dediğim gibi küçük kağıtlara bu şekilde notlar çıkartın.
Yüz kemiklerine çalışacağınız zaman sadece yüz kemiklerine ve yüz kemiklerine yapışan kaslara veya oradan geçen sinirlere odaklanın arkadaşlar. Alt ekstremite, üst ekstremite çalışacaksanız eğer üst ekstremitede hangi kemikler var? Kol, ön kol kemikleri, el bileği, el kemikleri sırasıyla bunlara mesela kolu alıyorsunuz, örnek veriyorum. Üst ekstremiteye geçiş yaptınız. Kol kemiklerini sadece bir alın. Mesela nedir kol kemiğimiz? Humerus'tur arkadaşlar. Sadece humerus'a çalışın. Kaç köşesi var? Hangi oluşumlar içerisinden geçiyor? Hangi kaslar bu kemiğe yapışıyor? Bunları çalışın. Devamında ön kol kemiklerine gelecek olursak mesela ön kolda hangi kemiklerimiz var? Radius, ulna. Radius ve ulna'nın hangi oluşumları barındırdığına çalışın. Dediğim gibi bunları ufak küçük kağıtlara not şeklinde kaç köşesinin olduğu, içerisine hangi oluşumların geçtiği ve hangi kasların bu kemiğe tutunduğu. Bunları yazsanız emin olun bu sistematik sistemle çalışırsanız size çok büyük bir faydası olacaktır arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir faydası olacaktır. Çünkü diğer türlü işte efendim ben üst ekstremiten humerus'a baktım. Ya benim o kafatası kemiklerimde eksiğim vardı. Acaba inyon neredeydi deyip dönüp gidiyor ona bakarsanız ya ama benim yüz kemiklerim de eksikti. Bir de yüz kemiklerine bakayım deyip bir de öyle geçerseniz allak bullak olur arkadaşlar. Çorba olur deyim yerindeyse. O yüzden dolayı hepsini sistematik bir şekilde ayırın. Nereye kadar geldiyse konularınız hepsini sırasıyla ayırın. Ve dediğim gibi ufak kağıtlara mesela örnek veriyorum kafatasında kaç kemik varsa parietal kemik, oksipital kemik, frontal kemik bunları sırasıyla ayırın. Mesela parietal kemikte hangi oluşumlar var? Oksipital kemikte hangi oluşumlar var? Frontal kemikte hangi oluşumlar var? Bunları sırasıyla yazın arkadaşlar. Aynısı klavikula ve skapula için de geçerli. Aynısı kolumna vertebralis için de geçerli arkadaşlar. Yani bu bütün gruplar için böyle ve bu sadece e, kemiklerle alakalı bir şey değil. Siz kaslara geçtiğinizde tahmin ediyorum ki vizelerinizden sonraki işleyeceğiniz konular kas olacak. E, kaslara geçiş yaptığınızda bu sefer de yine aynı şekilde not çıkaracaksınız. Kaslar, inerve ettiği sinir ve başlangıç bitiş, origo insersiyon noktası. Bunları çalışacaksınız. Ha, onu yine detaylı ayrı bir videoda size anlatacağım. Ama size anatomiye giriş aşaması için en azından e, nasıl ders çalışmanız gerektiğini anlatmak istedim. Dediğim gibi anatomik terimleri ilk başlangıçta hani işte örnek veriyorum abdüksiyon, addüksiyon gibi, ondan sonra sirkümdüksiyon gibi, bu şekilde fleksiyon, ekstansiyon, supinasyon, pronasyon, özelleşmiş hareketler gibi bunları sırasıyla dediğim gibi bir kağıt alın, A dört kağıt.
İşte sağ tarafa dexter yazdıysanız sol tarafa sinister yazın. Sağ tarafa centralis yazdıysanız sol tarafa peripheralis yazın. Bu şekilde arkadaşlar bloklandırın. Ayırın yani. Ve ister kendi üstünüzde ister bir arkadaşınızın üstünüzde, yani burası senin dexter'ın, burası senin sinister'ın. Burada sentral bölgedesin, burada periferal bölgedesin diye ayırın arkadaşlar. Ezber yapmaktan ziyade mantığını anlarsanız bu işin emin olun çok rahat bir şekilde öğrenirsiniz ve kurtulursunuz yani bu dertten. Benim size arkadaşlar bugünlük anlatacağım bu kadar. Dediğim gibi anatomiye bu şekilde çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Hani ben anatomiye çalışamıyorum, işte hocam olmuyor, yapamıyorum demeyin. Olur. İsteyen herkes yapar. İstemek başarmanın yarısıdır arkadaşlar. O yüzden dolayı yapabileceğinize inanın ve elinizden gelen her şeyi ortaya koyun. Bakın göreceksiniz. Anlattıklarımı çok iyi tekrar edin arkadaşlar bu videoda ve yapmaya çalışın. Sizin için çok büyük bir artısı olacaktır. Sistematik çalışmaya çok önem gösterin arkadaşlar. Nasıl ki dersler şu an size sistematik bir şekilde öğretiliyorsa siz de o dersleri sistematik bir şekilde çalışmaya bakın. Ya diğer türlü çünkü gerçekten çok zorlanırsınız. Ve en önemli kural arkadaşlar, ertesi güne bırakmayın. Dersinizin olduğu günün akşamına tekrarınızı yapın. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünlük benim size söyleyeceklerim bu kadar. Videolarımın devamını geleceğini ümit ediyorum, umuyorum. Ee, geri bildirimler benim için çok önemli. Geçen yıl video çekmeyi açıkçası iyi olmadığımı düşündüğüm için bırakmıştım. Ama birkaç kişi bana ulaştı. Hani video çekmem gerektiğini söyledi. Video çekmemi istediler. O yüzden dolayı böyle bir video çekmek istedim. Eğer beğenirseniz yine bu şekilde sizinle kişisel gelişim şeklinde olur artık. Daha doğrusu size yardımcı olabileceğimi her konuda yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ha, vize haftalarınız için şöyle bir düşüncem var. Ee, hazırladığım çok güzel anatomi test soruları var elimde. İsterseniz bu test sorularını bir seri olarak sizlerle beraber çözebiliriz. Video altına yazı olarak bırakabilirim. Video içerisinde soruyu beraber çözebiliriz. Ya da isterseniz dediğim gibi ders notlarım veya bu sınav soruları olsun bir P D F haline getirebilirim. Bir web sitesi açar, web sitesinden size ulaştırırım. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir şekilde benim bir hani Bir kar amacım, bir şeyim yok. Ben birilerine bir katkım olsun istiyorum. İnsanlara katkım olsun istiyorum. Eğer yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Ve yardımcı olduğumu düşünüyorsanız arkadaşlar bunu bana iletin. Size yardımcı olmak için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ha, siz yeter ki isteyin, çalışmak isteyin. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videolarımın daha fazla kitleye yayılmasına yardımcı olmak için lütfen kanalımı takip eder ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü diğer türlü videom önerilenlere çıkmıyor, görünmüyor. Çok arkalarda kalıyorum. Yani beşinci, altıncı, yedinci sayfalarda falan kalıyorum. O yüzden dolayı beğendiyseniz eğer videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.